Hukukun üstünlüğünün ve insan onurunun sistematik biçimde ihlal edildiği bu koşullarda adalet sistemi büyük bir meşrutiyet krizindedir. Hapishanelerde binlerce hasta mahpusun tedavisi bizzat yürüten doktor ve hastanelerin raporları Adalet Bakanlığı'nca belirlenen tam teşekküllü hastane olsa bile Adli Tıp Kurumu tarafından onaylanmadıkça geçerliliği olmamakta ve Adli Tıp Kurumu bir tekel haline gelmiş durumdadır. Adli Tıp Kurumu yapısı itibariyle tarafsız ve bağımsız karar vermeye elverişli olmadığı gibi aynı zamanda bürokratik işleyiş nedeniyle hasta mahpuslara aylarca zaman kaybettirmektedir. Bu yaklaşım AİHM'in kararlarında da tanımlandığı üzere işkence ve insanlık dışı muamele olarak değerlendirilmektedir. Nitekim yaşamını yitiren ya da hastalıkları geri dönüşsüz ilerleyen çok sayıda mahpus devletin sağlık hakkını ve yaşam hakkının ihlal ettiğinin somut göstergesidir. Hasta mahpuslara ilişkin mevzuatta hiçbir değişiklik yapılmaması, hasta mahpusların cezasının tehirine ilişkin süreçte ayrımcılık yapılması, hasta mahpusların uygun ve yeterli tedavi olanaklarına sahip olmaması, tedavi süreçlerinin ayrı bir cezaya dönüşmesi, idarenin ve bakanlıkların sorumluluklarını yok sayamayacağı bir gerçeklik olarak karşımıza çıkmaktadır. Van F tipi yüksek güvenlik kapalı hapishanesinde 3, Van Yüksek Güvenlik Kapalı Hapishanesinde 11, Van T tipi kapalı hastanesinde 3, Patnos L tipi kapalı hastanesinde 13, Trabzon Beşikdüzü T tipi kapalı hapishanesinde 13, Rize Kalkandere L tipi kapalı hastanesinde 8, Giresun alan mahpuslardan 21'inin durumu ağır olduğu tespit edilmiştir. Ancak birçok mahpusun hasta dosyasına erişilememesi, mahpusların hastaneye sevklerinin geciktirilmesi, hiç yapılmaması ya da insanlık onuruna aykırı bir şekilde dayatılan ağız içi arama uygulamasını ve kelepçeli muayeneyi kabul etmeyen mahpusların hastaneye gitmeyi bu sebeple reddetmesinden ötürü mahpusların tanı süreçlerinin tamamlanamaması sebebiyle hastalıkların derecelendirilmesi yapılamamıştır. Tahliye edilmesi gereken birçok mahpus hapishane idarelerin ve idare ve gözlem kurullarının keyfi kararlarıyla tahliye edilmeyerek özgürlüklerinden alıkonulmaktadır. Van F tipi yüksek güvenlik kapalı hapishanesinde 2, Van Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesinde 3, Trabzon Beşikdüzü T tipi kapalı hapishanesinde 4, Rize Kalkandere L tipi kapalı hapishanesinde 4, Giresun Espiye L tipi kapalı hapishanesinde 5 olmak üzere toplam 18 mahpusun şartlı tahliyesi engellenmiştir.
Bu hapishaneler kuralsız, keyfi şekilde uygulanan infaz politikaları devletin cezalandırma gücünü sınırsız bir şekilde kullanmasına olanak tanımakta, bu temel hak ve özgürlüklerin açıkça gasp edilmesi anlamına gelmektedir. Çağrıda belirttiği demokratik siyaset ve hukuki boyutunun tanınması konusundaki sözleri ile ısrarlı ve kararlı çözüm iradesini ortaya koymaktadır. Sayın Öcalan'a yönelik ağırlaştırılmış tecrit uygulaması yalnızca bireysel bir hak ihlali değil, Türkiye'nin demokratik geleceği ve barış süreci açısından ciddi bir engel oluşturmaktadır. Bu çağrının karşılık bulabilmesi, İmralı tecrit sisteminin kaldırılması ve Sayın Öcalan toplumsal barışa katkı sunabileceği koşulların yaratılmasıyla mümkündür. Bugün Türkiye'de barışçıl çözüm yollarının önünü açmak, toplumun tüm kesimlerinin eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşamasını sağlamak ve hukukun üstünlüğünü yeniden inşa etmek için başta hapishaneler olmak üzere tüm devlet kurumlarından insan haklarına saygılı reform süreci başlatılmalıdır. Hapishanelerde uygulanan ayrımcı ve keyfi uygulamalara derhal son verilmelidir. Bizler toplumu ve kamuoyunu bu hak ihlallerine karşılık duyarlılık göstermeye, demokratik hukuk devleti mücadelesine destek olmaya ve sorumluluk almaya çağırıyoruz.
Mahpuslara özgürlük, tedavi hakkı engellenemez. Tedavi hakkı engellenemez.
Beşi
Berxwedana zindana, beşi berxwedana zindana, beşi berxwedana zindana.